Selamlar herkese. Dikiz aynamızın ayarı nasıl yapılır? Doğru dikiz aynası ayarı nasıl olmalı? Size bunlarla ilgili birkaç detay vermek istiyorum. İsterseniz videomuza geçelim. Arkadaşlar, dikiz aynamızı ayarlarken öncelikle yapmamız gereken koltuğumuzu ayarlamak. Koltuğumuzun ayarına göre dikiz aynamızı ayarlayacağız. Ve bu işteki en önemli detay böyle dönerek işte hafiften sola doğru kaykılarak falan aynaya bakmak değil. Oturduğunuz yerden kafanızı hafif çevirerek gözlerinizin bakışı ile aynayı rahat olarak görebiliyor olmak. Ben şu an çekimi gözlerime yaklaştırarak yapıyorum. Varsayalım ki koltukta oturuyorum şu şekilde. Ve oturma pozisyonumuz doğru. Aynamıza baktık. Şimdi kumandamızı sola aldık, sol aynamıza. Bakın, doğru ayar şudur. Çevirdik, biraz sola aldık. Evet. Arabanın kapı kolları çok az bir şekilde aynanın iç kısmında görünecek. Gerekiyorsa biraz yukarı alıyoruz ve yolu tam olarak görecek şekilde ayarlıyoruz. Yani aynanın çoğunluğu yolu gösteriyor, gelen araçları gösteriyor. Sadece arabamızın kapı kollarını görüyoruz. Budur. Sağ aynamız da aynı şekilde. Sağ aynamıza baktık. Oturduğumuz yerden bakıyoruz. Evet, şu an biraz yukarıda gibi, az bir şey. Şöyle indiriyoruz. Evet, baktığımız yerden, oturduğumuz yerden bakınca arabanın sadece kapı kollarını görecek şekilde olacak. Budur. İç dikiz aynamızda ise şöyle bakınca arka camın tamamını içine alabilir durumda olacak. Oturduğumuz yerden ve şu alt kısımda sadece arka koltukların başlıklarını göreceğiz. Evet, şudur. Doğru ayarlar bunlardır. Oturduğunuz yerden sadece göz veya kafanızı hafif çevirerek yaptığınız bakışla alacağınız sonuçlar bunlar olmalı. Görüşmek üzere diğer videolarda. Hoşça kalın.